Umarım doğru bir şey yapıyoruzdur Mithat.
Sevgilim, bugüne kadar doğru olanı yapmasaydık, şimdi bana ceketimi değil, kefenimi giydiriyor olurdun.
Konuşma öyle. Allah korusun. Görüyorsun işte. Ablamı öldürdüler. Yeğenlerimi öldürdüler. Eğer ben arkamızda sapasağlam durmasaydım biz de ölürdük. Hepimiz ölürdük.
Biliyorum sevgilim. Sen ailemiz için, benim için her zaman çok kıymetlisin. Bunu bil.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Amin kızım, gel.
Baba, Burak'ı kurtaracaksın, bana söz verdin, unutma.
Elbette kızım. Elbette. Elimizden geleni yapacağız, sen merak etme.
İyice kaçtı huzuru evimizin.
Bizim gibiler için huzur toprağın altındadır Şebnem. Beyler hepiniz hoş geldiniz. Oturun lütfen.
Herkesin malumu üzere bugünkü mevzumuz evladım Burak Ersoylu'nun akıbeti.
Suç belli, cezası belli. Bence çok uzatmadan verelim hükmü.
Uzatmayalım. Bir baba olarak daha fazla incinmeni istemeyiz.
Adaletimiz terazi gibi şaşmaz, kılıç gibi keskindir evelallah. Evladım dahi olsa incinmem.
Madem öyle, adalete sığınmak gerek. Oylayalım.
Burak Ersoylu'nun işlediği malum suçlar sebebiyle cezalandırılmasına evet diyenler. Oy birliğiyle Burak Ersoylu'nun cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Gidiyoruz. Ha, seni böyle alalım.
Tabutun önü arkası fark etmez. Seninle hesabım bitmedi Ali Rıza. Bitmez. Anladın?
Kemerini takar mısın?
Kaşım bu.
Aynen. Orijinal kaşe.
Nereden aldın?
Çorluk yapmadım. Hırsızlık değil yani. Kendi paramdan aldım.
Oğlum mısın? Hangi dükkandan aldın manasında soruyor sana.
Ha, pazardan aldım.
Pazarda.
Ha.
Evet.
Nasıl pazarda ceket mi satılıyor?
Satıyorlar, satıyorlar. Öyle orijinal, sahte. Ne istersen var pazarda. Ama küçük pazarlarda değil. Büyüklerine gideceğim pazarın. Değil mi?
Aynen. Doğru söylüyor.